Bu yatak odası sadece 7 metrekare ve geleneksel yaklaşım olan gardırop, çalışma masası ve platform eklemek genellikle kolaylıktan çok zorluk yaratır. Kıyafetlere ulaşmak yatağa tırmanmayı, eşyalara erişmek ise sıkışık çekmeceleri karıştırmayı gerektirir. Bunun yerine daha akıllı ve işlevsel bir düzen düşünün. Duvara basit bir ahşap yatak koyun ve rahat bir sırt desteği ekleyin. Yatağın başucundaki duvara girintili bir niş yapın. Bu, kitaplar, şarj aletleri veya yatak başı eşyaları için kullanışlı bir alan olur. Kenar güvenlik rayı her şeyi güvende tutar. Yatağın altına sağlam raflar yerleştirin. Bu, mevsimlik kıyafetlerden ekstra nevresime kadar her şeyin düzenli saklanabileceği mini bir depolama alanına dönüşür. Büyük bir merdiven yerine basamak olarak çekilebilir ahşap çekmeceler kullanın. Bunlarda çorap, iç çamaşırı veya küçük eşyalar saklanabilir. Üste tam boy bir gardırop odayı dağıtmadan tüm kıyafetler için yer sağlar. Tasarımı genişleterek yatağın yanına şık bir çalışma masası ekleyin. Altındaki açık raflar çocuk kitapları için mükemmel bir yer sağlar. Alanı en iyi şekilde kullanmak için perdeleri pencere çerçevesinin içine monte edin. Bu düşünceli düzenle küçük bir yatak odası bile pratik, şık ve işlevsel bir alana dönüşür.